İnsan skibidi tuvalet yine ne planlıyorsun? Neler planladıklarını öğrenmeliyiz arkadaşlar.
Bana bakın sersemler, insan oldum ama bu yetmez. Dev olmam lazım, tamam mı? İksiri getirdiniz mi?
Evet efendim, getirdik. Bunu Granny'den almak hiç kolay olmadı efendim. İşte iksiriniz burada. Alın bakalım.
Aferin size, şehri ele geçirdiğimde sizi de ödüllendireceğim.
Olamaz arkadaşlar, bunu duydunuz mu? Skibidi insan tuvalet dev olacak ve yine şehrimizi ele geçirmeye çalışacak. Buna izin veremeyiz. Bir plan yapmamız lazım. Arkadaşlar şimdi herkes bir düşünsün. Skibidi dev insan tuvaleti kim yenebilir? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın. Zombi başkan ve çetesi bunu yapabilir mi? Yok sanmıyorum. Dev yani, sonuçta onu ezerler. Kerem komiserler bir şey yapabilir mi? Hayır. Onlar şehri bile zor korur. Aklıma biri geliyor. Umarım planım işe yarar arkadaşlar. Bu arada siz de hemen aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Hadi bakalım şu skibidi insan tuvalete haddini beraber bildirelim. Arkadaşlar hemen Herobrine'i bulmalıyım. İşte geldim, umarım evdedir. Hadi herobrine, umarım evdesindir. Arkadaşlar harika bir planım var ama bunun için Herobrine'e ihtiyacım var. Planımız işe yararsa onları durduracağız arkadaşlar. Evet bakalım herobrine evde misin herobrine? Ulan bir kere de sen aç şu kapıyı ya, Allah Allah, mecburen böyle girmek zorundayım arkadaşlar. Hemen giriyorum, Herobrine'i bulmam lazım. Herobrine neredesin, burada mısın? Allah Allah, yine nereye kayboldun herobrine ya? Ha, ne yapıyorsun?
Ulan yine mi siz be? Bir yemek getirmediniz bana, bir hamburger yiyeceğim yedirmediniz.
Herobrine şehrimiz tehlikede.
Ulan başlayacağım size de şehrinize de be. Ne istiyorsun çabuk söyle.
Ee, şey hoparlör kafalar nerede onu merak ediyorum. Sen yerini biliyorsundur, hatta belki de buradadır.
Evet buradalar. Hemen üstünde bulunduğun gizli geçidin altındalar.
Ha tamam, teşekkür ederim, sana da afiyet olsun.
Hadi defol git. Bu arada borçlarınız birikiyor, haberiniz olsun.
Tabi tabi bir gün biz de sana yardım ederiz, hiç merak etme, öyle değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle iniyoruz, hop tamamdır, hoparlör kafalar e, işte buradasınız.
Hoş geldin Arda. Sorun ne?
Tabii ki de insan gibi de tuvalet, sorun mu?
Demek sonunda insana dönüştü öyle mi?
Aynen öyle ve yakında dev olacak. Benim de aklıma harika bir fikir geldi.
Neymiş o, söyle bakalım.
Eğer kafanızın içine girmeme izin verirseniz sizi kontrol edip onunla öyle savaşabilirim. Sonuçta benim örümcek güçlerim var. Sizi kontrol edersem benim gücümle sizin gücünüz birleşmiş olur.
Bu iyi bir fikir gibi duruyor. Hadi yapalım o zaman. Sana meydan okuyorum fakir. Çabuk dışarıya çık, çabuk. Bir anlaşma yapacağız, acele et.
Ne oluyor lan, ne oluyor lan, tam da lavabodaydım, kim bağırınıyor ya? Of ya arkadaşlar, galiba bizim şehrimizden bela eksik olacak.
Bir anlaşma yapacağız, acele et.
Yine ne oldu, kim bağırınıyor? Bu ses birinin sesine benziyor ama kim bu böyle? Miray, Miray orada mısın?
Sana meydan okuyorum fakir.
Fakir çık bak şuna, kim bağırınıyor böyle ya?
Çabuk dışarıya çık, çabuk.
Tamam tamam, çıkıp bakıyorum şimdi. Allah Allah.
Skibidi insan tuvalet, ne işin var burada?
Bir anlaşma yapmaya geldim fakir.
Anlaşma mı? Ne anlaşması?
Anlaşma şu. Bana şehri teslim edeceksin. Ben de seni dövmeyeceğim.
Ne saçmalıyorsun sen be? Şimdi çağırırım Kerem komiseri, görürsün bak.
Demek öyle, şimdi görürsün sen. Hemen içeyim şu iksiri, hop. Tamamdır.
Ne iksiri lan, ne oluyor, ne oluyor?
Birazdan anlarsın ne olduğunu, hop işte buradayım.
Ha, bu, bu, bu ne lan böyle, İmdat, yardım edin. Bana bakın, söylediğim işleri hallettiniz mi? Ha? Evet efendim, hallettik, çok az kaldı. Ulan acele etsinize. Ha? O ses de ne? Ne oluyor, bu fakirin sesi. Neyse devam edin, ben çıkıp şu fakir sersemine bir bakayım. Ne oldu fakir, ne oldu? Nereye bağırıyorsun, kime bağırıyorsun? İşte buradasın. Lan neye bağırıyorsun, neye bakıyorsun sen öyle, Allah Allah. Ha, anneciğim o ne lan öyle? Kerem komser kaçsak iyi olacak. Kaç Kerem komser kaç, çabuk bir an önce kaçmalıyız.
Buraya gelin, hiçbir yere kaçamazsınız, benden kurtuluş yok.
Olamaz fakir, beni de bekle, beni de bekle. Koş çabuk koş, atlattık galiba onu, koş. Hadi hadi şehrin dışına çıkmalıyız Kerem komser. Hemen şurada saklanalım, ondan sonra ne yapacağımızı düşünürüz. Gel buraya. Tamamdır, ağaçlık alana giremez. İşte buradayız, artık bizi bulamaz burada. Fakir şimdi ne yapacağız? Nasıl yeneceğiz onu? Kocaman oldu. Bilmiyorum ama şehirdeki herkes tehlikeli. Çocuklar var, zengin var, abim var, herkes var. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Zaten izimizi kaybetti. Gizlice şehre girip herkesi şehirden çıkaralım. Evet, galiba şehir artık onun Kerem komser. Çok sessiz olmalıyız. Belki de şehrin diğer kapılarından girmeliyiz. Beni takip et. Zaten şu ana kadar izimizi çoktan kaybetmiştir. O o kadar akıllı olduğunu düşünmüyorum o sersemin, tamam mı? Hı? Hayır olamaz burada. Fakir bakamayacağım.
Size benden kaçamayacağınızı söylemiştim, öyle değil mi? Şimdi bunun cezasını çekeceksiniz. Hem de benim karnımı doyurarak. Sonuçta ben bir devim ve sizi yemem gerekiyor.
Kerem komser dostum, hakkını helal et, seni seviyorum. Ben de fakir, ben de seni seviyorum. Galiba bu sonumuz oluyor. Evet, birazdan buna yem olacağız ama hiç de istemiyorum. <laughs> Ne yapacağız şimdi?
Ha, o ne lan öyle?
Ne ne ya, ne oluyor, ne diyor bu? Kerem komser bu bize bakmıyor, ne oluyor? Sen nereye bakıyorsun? Fakir şuna bak. Neye bakayım ya, Allah Allah. Ha, hoparlör kafa. Evet benim, yani benim babacığım Arda'yım ben. Hem bu hoparlör kafa değil, bu kamera kafa. Şimdilik onu kontrol ediyorum.
Bir sen eksiktin be.
Sen şimdi görürsün gibi de insan tuvalet. Hadi Arda hadi göster onu oğlum. Olamaz, gibi de efendimiz tehlike altında. Ne yapacağız şimdi?
Onu kurtarmamız lazım yoksa ödülümüzü alamayız.
Doğru söylüyorsun kardeşim, kenarıya çekil. O zaman buna uygun bir silah seçmenin zamanı geldi. Hadi bakalım, e, tabanca yok, bu olmaz. Bakalım taramalı, bu da işe yaramaz. Sniper evet yok ya, bu da olmaz, çok fazla büyük. Bu da ne? Tamamdır, roket, roketi getirmişiz yanımızda.
Çok güzel abicim, bana bakacağına oraya sıksan daha iyi olur.
Tamam be tamam, şimdi hedef alıyorum, hadi bakalım. Hop şöyle tamamdır. Güle güle bakalım, al bakayım al bakayım şunu da şunu da al, tamamdır.
Hayır olamaz Arda. Ne yapacağız şimdi? Aa, babacım biri bana roket attı, ne oluyor? <laughs>
Bunlar serseriler, aferin lan size, aferin.
Hayır oğlum, tek umudumuz oydu. Evet fakir buraya kadarmış.
Yettim fakir amca, ben sizin yanınızdayım. Merak etmeyin merak etmeyin, buradayım buradayım.
Sonic çabuk serserileri hallet. Evet acele et.
Ne ulan bir bitmedi şunlar, iki yemek yiyeceğiz ya.
Merak etmeyin, şimdi mahvettim onları. Skibidi tuvalet Minecraft Fatih ayısını yenemeyeceksin. Geldim uyan geldim, şimdi göstereceğim size. Hop. Ay bakayım sana, sen de ay bakayım, sen de şunu ay, sen de şunu ay bakayım, tamamdır, şunu ay, şunu da şöyle ay.
Aa, yeter lan, ne biçim vuruyorsun? Tamam teslim oluyoruz. Lütfen yapma, tamam lütfen. Sonic tamam tamam teslim olduk tamam.
Lütfen bak, lütfen teslim oluyoruz. Şimdi söyleyin bakayım bana, Skibidi tuvalete yardım edecek misiniz?
Hayır etmeyeceğiz gerçekten.
Aferin size ama yine de sizi affedemem. Hop ay bakayım sen de, sen de ay bakayım, tamam ay.
Aa,
İşte bu kadar. Bunları hallettim. Sırada sen kaydın Skibidi tuvalet.
öyle mi sersem peki ufacık boyunla beni yenmeyi nasıl planlıyorsun?
Şey aslında ben planlamıyorum ya. Bizim başka bir planımız var biliyor musun? Onu uygulayacağız, o planlıyor. İşte geliyor. Ha merhaba.
Hayır tuzağa düştüm.
Selamlar tuvalet kafa. Evet evet benim zengin. Hoparlör kafayı ben kontrol ediyorum.
Zengin abi inanamıyorum.
Her şey planladığımız gibi.
Elveda skibidi tuvalet. Hop al bakalım al bakalım.
Aa, hayır.
İnanamıyorum, galiba kazandık. Evet fakir, bugün gerçekten çok garipti.
Evet neyse ki son anda yetişmeyi başardım.
Arkadaşlar bu olanlara inanamıyorum ya. Herkes bir plan yapmış resmen, sadece bizim planımız yok. Sonuçta şehrimiz kurtuldu. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.